İnsan insan yapan hikayelerdir demişti Ciritçi dede. Hikayeler, ruhu olan, dokunuşu olan hikayeler. O hikayeler bizi ayakta tutar. O hikayeler bizi yarınlara taşır. Ne demek istediğini anlamamıştım o zaman. Ama çok hikayeler dinledim ondan. Eski zamanları. Gedeldin en güzel yıllarını. Dostluğun, arkadaşlığın baş tacı oldu. İnsanların gerçekten birbirini dinledi. Birbirini anladı ve birbirini önemsediği yıllardı. iletişim çağı diyorlar ya. Çağ neden iletişimsizliğe dönüştü? Yan yana ama birbirinden habersiz bir sürü insan. Hikayeler de azaldı. Yerini kısa videolar aldı. Kadim anlatılar kıymetini yitirdi. Anlamsızlık en büyük anlamı kazandı. Ali benim adım. Mucit Taner'in oğlu. Güneş'in abi Ali. Bu hayattan pek çok şey öğrendim. Ama bildiğim bir şey varsa... ...değersizlik hiçbir zaman bu kadar değerli olmamıştı. Ve anlamsızlık hiç bu kadar kıymetli.